Böyle oluyor böyle.
Bir tane kadın mıdır kız mıdır? <laughs> Bir tane kız vardı. Yeni işe başlamış. Hemşire, staj.
Hı. Kadın mıdır kız mıdır?
Hani bilmiyorum seks yapmış mı daha önce. Öyle denmiyor mu ona? Kadın mıdır kız mıdır?
<laughs>
Şey <laughs> staja başlamış işte hemşire olarak. Beni bir odaya aldı.
Ah.
He. Genç kız.
Bunu ilk kez duyuyorum ben.
Evet. Olabilir. Genç kız. Kızımız.
Hı.
İlk kez öyle bir kan alma şey gördüm. Özel bir odaya aldı küçük. Soktu iğneyi.
Aa.
Sonra eli ayağına dolaştı, tamam mı? İlk kez kan alıyor herhalde.
He.
Eli ayağına dolaştı. Beceremedi. İğne çıktı, bir şey oldu. Kolumdan bak böyle kan fışkırdı. Bak böyle kan fışkırıyor kolumdan. Atar damar mı ne ya? Kızın üstü, benim üstüm, her yerim kan oldu, tamam mı?
Tamam sus anlatma.
Her yere kan fışkırıyor. Kız böyle kızacağım zannetti ona hani.
Ha.
Korktu.
Ben kızardım.
Hani ne yapıyorsun sen falan bir şey.
Ne yapıyorsun sen gerizekalı derdim.
Tadına bakmak istemem normal mi de- dedim. Şey dedi.
He.
Değil dedi, kaçtı. Bir daha görmedim kızı. <laughs> Başkası geldi yaptı şeyi.